Ya ticari uçuş hakkında bildiğiniz her şey şu anda eskimiş olmak üzere ise, Airbus'taki mühendisler güvenilir A320'yi kısa salon havacılığının bel kemiği yapacak bir şey üzerinde çalışıyorlarsa, o kadar devrimci bir uçak kalıntısı gibi görünürler ki havacılık içeridekileri buna uçuşta dördüncü devrim, jet motorunun her şeyi nasıl değiştirdiğini hatırlayın 1950'lerde hava yolculuğu hakkında yine aynı uçurumun kenarında duruyoruz. Ama işte bu yeni uçağa gerçekten akıllara durgunluk veren şey sadece marjinal iyileştirmeler vaat etmekle kalmıyor. Yakıt tüketimini %30'a kadar azaltmaktan bahsediyoruz. Yüzde emisyonları önemli ölçüde azaltmak ve uçma şeklimizi temelden dönüştürmek. Ve en şaşırtıcı kısmı arkasındaki teknoloji onlarca yıldır değişmeden kalan uçak tasarımının temel kurallarını çiğniyor. Bu yüzden tüm havacılık dünyasının nefesini tutan Airbus planlaması tam olarak nedir? Radikal teknolojileri ortaya çıkarmadan önce dalalım, sadece anlayalım. Airbus neden bu kadar cesur bir adım atıyor? A320 ailesi sadece herhangi bir uçak değil, 14 binden fazla teslim edilen havayolu şirketiyle tarihin en çok satan uçağı. Onu seviyor. Yolcular aşina oldukları için neden çok iyi çalışan bir şeyi değiştirin? Çünkü gelecek 2040 yılına kadar iki katına çıkacak olan hava yolculuğu ile talep ediyor mevcut uçakların kademeli olarak iyileştirilmiş versiyonlarıyla devam ediyor. Bu onu gezegenimiz için değil, hava yolları için kesmeyecek. Alt çizgiler. Bu biraz daha iyi bir A320 yaratmakla ilgili değil, ticari uçakların neler yapabileceğini yeniden hayal etmekle ilgili. Uçakların neden 1960'larda olduğu gibi esasen aynı göründüğünü hiç merak ettiniz mi? Havacılık endüstrisinde dalgalanmalar gönderen bir dönüm noktası duyurusunda önemli ölçüde değişmek üzere olan Airbus CEO'su Guillaume Faury bunu açıkladı. Bu yeni uçak 2030'ların sonlarında kulağa çok uzak gelebilecek şekilde hizmete girecek ancak geliştirme döngülerinin 10 yıllara yayıldığı havacılık açısından pratik olarak yarın. Ve işte bu duyuruyu bu kadar önemli kılan şey Airbus sadece daha iyi bir motor veya kanat ayarlaması planlamakla kalmıyor. Aynı anda birden fazla devrim niteliğindeki teknolojiyi entegre ediyorlar. Bunu biliyor muydunuz? Bu uçak vaatlerini yerine getirirse filo tamamen konuşlandırıldıktan sonra yılda yaklaşık 1 ila 2 milyon ton CO2'den kaçınabilir.
Şafaktan bu yana motoru görsel olarak en çarpıcı şekilde değiştirebilecek şeyle başlayalım. Jet çağı ticari uçak motorlarından bir mahfaza veya ner içindeki fan kanatlarını içeren
aynı temel tasarım ilkesini takip ettiler. Ancak Airbus mühendislerin açık fan tasarımı dediği şeyle bu sözleşmeyi yıkmak üzere.
Eski uçaklardaki pervaneleri hatırlayın. Açık fan, fütüristik soyundan gelenler gibidir. Turbofan ve bir turbofan arasındaki melez. Tamamen kapalı olmayan, son derece uzun bıçaklara sahip pervane. Bu sadece kozmetik bir değişiklik değil, motorun itme gücünü nasıl ürettiğini tamamen dönüştürüyor. Sihir, bypass oranı olarak adlandırılan bir şeyde yatıyor. Esasen etrafında ne kadar hava akıyor motor çekirdeğine karşı. Mevcut gelişmiş motorlar yaklaşık 12-1 bypass oranına sahip. Açık fan şaşırtıcı bir 60'a 1. İşte bu teknoloji fütüristik gelirken gerçekten devrim niteliğinde olan şey, Airbus ve motor ortakları Safran ve GE Aerospace zaten ölçeklendirilmiş versiyonları test ediyor. Sonuçlar en iyimser tahminlerini bile aştılar. Bu bilim kurgu değil, mühendislik gerçeğidir ve faydaları muazzamdır. Mevcut motorlara kıyasla %30'a kadar daha az yakıt tüketimi. Emisyonları önemli ölçüde azalttı ve günümüz motorlarının düşündüğünden şaşırtıcı derecede daha az gürültü. Bu tipik olarak bir havayolunun işletme maliyetlerinin %25 ila 30'unu temsil eden yakıtlı havayolları için ne anlama geliyor? Bu motor tek başına hava yolculuğu ekonomisini dönüştürebilir. Ancak bir sorun var. Bu devasa açık fan motorları yeni mühendislik zorlukları yaratıyor. Airbus bunları bir uçak gövdesine nasıl entegre edecek? Cevap keşfedeceğimiz başka bir atılımda yatıyor. Kısa bir süre sonra motorlar en çok dikkati çekebilirken Airbus'un Yarının Kanatları programı kapsamında en zarif yeniliğini temsil edebilecek kanatlar. Airbus, fizik yasalarını çiğniyor gibi görünen kanatlar geliştiriyor. Daha uzun, daha fazla kaldırma ve daha az sürükleme sağlayarak daha hafiftirler, gelişmiş kompozit malzemelerden üretilmiştir. Hiçbir albatrosun tek bir kanat çırpması olmadan saatlerce okyanus dalgaları üzerinde zahmetsizce kaymasını izlediniz mi? Bu tam olarak Airbus mühendislerine ilham veren şeydi. Albatros herhangi bir kuşun en yüksek kayma oranına sahiptir. Bu da en az enerjiyle en uzak mesafeyi kat edebileceği anlamına gelir. Son derece uzun, dar kanatlar bu verimliliğin anahtarıdır.
Benzer şekilde bu yeni kanatlar seyir sırasında uçağın daha verimli kaymasını sağlayacak ve yakıt tüketimini önemli ölçüde azaltacaktır. Ancak işte dahice kısım, daha uzun süre kanatlar uçuşta daha verimlidir. Yerde sorun yaratırlar. Çoğu havaalanı belirli bir kanat açıklığına sahip uçaklar için tasarlanmıştır. Airbus'un çözümü inişten sonra bu yeni nesil uçağın gövdesi, kanatları ve motorları kadar devrim niteliğinde olacak geleneksel alüminyumun yerini hem daha hafif hem de daha güçlü olan gelişmiş kompozit malzemeler alıyor. Ancak Airbus bunu eritilebilen ve daha sonra yeniden eritilebilen termoplastiklerle bir adım daha ileri götürüyor. Bu da onları hem üretim sırasında daha çok yönlü hem de bir uçağın ömrünün sonunda daha geri dönüştürülebilir hale getiriyor. Bu yeni uçağın %40'ına kadarı geri dönüştürülmüş veya yenilenebilir malzemelerden yapılabilir. Bu da onu sadece uçmayı verimli kılmakla kalmaz, aynı zamanda üretim sürecinin kendisini inşa etmek ve nihayetinde geri dönüştürmek için daha sürdürülebilir hale getirir. Yeniden tasarlanan robotik sistemler ve yapay zeka güdümlü montaj hassasiyeti artırırken üretim süresini kısaltıyorlar. Bu önemli. Çünkü hava yolculuğu tahmin edildiği gibi artmaya devam ederse Airbus'un 2030'ların başına kadar bu uçaklardan aylık 40'a kadar üretmesi gerekecek. Uçakların insan müdahalesi olmadan piste gidip gelmeleri. Bu küçük bir kolaylık gibi görünebilir ancak etkisi aslında derindir. Bu da yerdeki yakıt tüketiminin azalmasına ve yoğun havaalanlarındaki tıkanıklığın azalmasına neden olur. İnsan hatasını azaltarak ve uçuşlar arasında daha hızlı geri dönüş sürelerini azaltarak daha fazla güvenlik. Düzinelerce uçağın tek bir telsiz çağrısı veya manuel kontrol girişi olmadan koreograflı bir dans gibi mükemmel bir koordinasyon içinde hareket ettiği bir havaalanı hayal edin. Bu, bir yolcu olarak deneyiminizi, asfaltta oturduğunuz günleri nasıl dönüştürür, geçmişte kalan. Tüm bu teknolojik yenilikler yalnızca bir karışım kullanabilen mevcut uçakların aksine tamamen sürdürülebilir havacılık yakıtı SAF ile uçma yeteneği gibi bir başka kritik ilerleme ile tamamlanacak. Maksimum %50 SAF içeren bu yeni uçak sıfırdan %100 SAF ile çalışacak şekilde tasarlanacak. SAF'ın geleneksel jet yakıtına kıyasla karbon emisyonlarını %80'e kadar azaltabileceğini biliyor muydunuz? Ancak bugün daha azını temsil ediyor. Dünya çapında havacılık yakıt tüketiminin %7'si SAF. Airbus için özel olarak optimize edilmiş bir uçak tasarlayarak sadece daha verimli bir uçak yaratmakla kalmıyor, sürdürülebilir yakıtlara olan talebi artırmaya yardımcı oluyor. Potansiyel olarak tüm havacılık yakıt ekosistemini dönüştürüyor. Bir adım geri atalım ve tüm bunların bir yolcu olarak sizin için ne anlama geldiğini düşünelim.
Uçak devrim niteliğindeki motor tasarımı ve aerodinamik iyileştirmeler sayesinde hem içeride hem dışarıda daha sessiz olacak. Daha düşük irtifa kabin basıncına ve daha yüksek neme izin veren gelişmiş basınçlandırma sistemleriyle daha rahat olacak ve belki de en önemlisi iklim bilincine sahip sürüş sağlayacak ve bu rahatsız edici engebeli anları azaltacaktır uçuşunuz sırasında. Airbus A320'yi değiştirmenin sadece daha verimli bir uçak yaratmakla ilgili olmadığını, gelecek nesil için tasarladıkları tüm endüstriyi dönüştürmekle ilgili olduğunu açıkça belirtti. A Falkapun, Ummonla verli kırmusalileyime mideri birizar eşanduğunu zale. Daha çevreye duyarlı ve ekonomik olarak uygulanabilir bir şey yaratmak Airbus'un denediği şey. Daha iyi bir uçak inşa etmenin ötesine geçiyor. Hava yolculuğu 1950'lerde jet çağının başladığı 21. yüzyılda kıtaları birbirine yaklaştıran insan hareketliliğini tamamen dönüştürdüğü anlamına gelir. Bugün benzer bir bükülme noktasında duruyor olabilir miyiz? Uçak uçuş naomaları olaktan izaneli eğimin mestarın denişternomeları tonarla. Bu yeni uçağın arkasındaki teknolojiler sadece Airbus ürünlerine güç vermekte kalmayacak, sonunda hava taksilerinden uzun mesafeli, geniş gövdeli jetlere kadar her şeyi etkileyecekler. Tüm ulaşım ekosistemi boyunca dalgalanma etkileri yaratmak sanı bugün araştırdığımız şey bilim kurgu değil, mühendislik gerçekliği. Bu teknolojiler var, test ediliyorlar ve bir şeyler yaratmak için bir araya geliyorlar.
So you go one, say next to speed, H and better.
Devrim niteliğinde A320'nin halefi, yüz binlerce mühendislik saati ve milyarlarca avroluk yatırımın onlarca yıllık araştırmasının doruk noktasını temsil ediyor. Airbus bağlıca birli mitirin şeyine bidil nizaneli bir tanında bileme karsındı atamasın durunca bilyem Rio safilerin erime mühendislik karzanlı ilerce. Hava yolculuğu dünyamızı birbirine bağlamaya devam ediyor. Ancak önemli ölçüde daha sürdürülebilir bir şekilde. Bu nedenle bir dahaki sefere yolculuğunuz için bir A320'ye bindiğinizde hem olağanüstü tasarımını hem de bir dönemin sonunu yaşadığınız gerçeğini takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Çünkü 10 yıldan biraz fazla bir süre içinde yerini alan uçak dünyamızı birbirine bağlayacak. İndaatman nasafelis Airbus ürünüründe bir dartmane ile dünyamızı birbirine bağlayacak de eğimin mestarın timusafileşi yaratmak. Uçmanın ne anlama geldiğini tamamen yeniden tanımlayın, düşüncelerinize duymak isterim. Sizce bu yenilikler hava yolculuğunu derinden değiştirecek mi?